Yine Hayri Bey olarak.
Hayri Bey olarak da efendim, Hayri Bey hoş geldiniz efendim.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, kitabımızı da gösterelim. Laçin Yayınlarından çıktı sevgili izleyicilerimize. Hayri Bey'in kitabı. Diyor ki tarihi belgeler ve kaynak kayıtlar ışığında dedem Şişli'nin Lütfü Efendi, onun da dedesi Şeyh Edebali Hazretleri nasıl ulaştık diyor. Sonra da alttaki başlıkta Kayseri'deki mülhak vakıflar gerçeği diyor. Oldukça hacimli bir kitap. Şu anda ben arka sayfayı görüyorum. 246 sayfa. Büyük boy bir çalışma. Yani gerçekten büyük emek harcandı, büyük çalışma yapıldı, yılların harcandı ortada. Efendim biz bu çalışmadan dolayı sizleri tebrik ediyoruz öncelikle.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra efendim şuradan başlayalım işe. Şimdi Hayri Şişlioğlu'nun soyadı, yani Şişlioğlu, öyle sıradan bir soyadı değil. Değil mi efendim?
Evet.
Şimdi oradan başlayalım. Aile köklerinizden başlayalım. Bugüne öyle gelelim. Ondan sonra Hayri Şişlioğlu kimdir'in cevabını oradan alalım isterseniz. Geçmişten alarak bugüne getirelim.
Burhanettin Hocam, şimdi ailede rivayet olarak konuşulan bir takım şeyler vardı. Osmanlı döneminde de soyadımız Şişlizade olarak geçerdi. Tabii yine bir rivayet olarak İstanbul'un Şişli semtine de bizim dedeler geçmişte isimlerini verdikleri şeklindeydi. Ama bunlar tabii hep konuşma, bir belgesini toparlayamadık.
Evet, evet.
Buna benzer işte mesela geçmişte aileden su parası alınmazdı gibi bir rivayet vardı. Geçmişte aileden vergi alınmazdı gibi bir rivayetler vardı. Ama bunlar hep rivayetten öteydi. Bu küçük yaşlardan beri benim merakımı celbediyordu. Araştırmak istiyordum. Fakat o dönemlerde gerek arşiv çalışmalarında gerekse bulunduğum ortamlarda imkan bulamamıştım. İlerleyen zaman içerisinde bu konuyla ilgili bir takım insanlarla tanıştıktan sonra sağ olsunlar onların yardımıyla belli bir aşama kat ettik.
Evet.
Yani o rivayet olan şeyleri belgeli hale getirmeye çalıştık.
Evet, şimdi tabii kitapta aslında doğrudan doğruya ailenizle ilgili olduğu için yani şu anda kitapla ilgili yaptığınız çalışmalar, ortaya koyduğunuz belgeler ki sonra yazışmalarınıza kadar birçok detay veriliyor. Şimdi siz hedefte iki kişi belirlemişsiniz. Kapağı ön plana çıkardığınız iki kişi var. Dedem Şişli'nin Lütfü Efendi diyorsunuz. Daha sonra da soy araştırmalarında Şeyh Edebali'ye kadar ulaşan bir çizgiden bahsediyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu çizgiyi konuşalım. Şeyh Edebali'ye nasıl ulaşıldı ve özellikle de birçok hatıra var. Onlarla da zenginleştirmenizi istiyorum. Yani programı sadece tarih programı gibi düşünmeyelim. Çünkü çok güzel eski Kayseri'yi de aydınlatan hatıralar var. Biz bunları zamanında sizinle çok konuştuk, paylaştık.
Evet.
Onlardan da lütfen rica ediyorum.
Hocam şimdi ailemizde yakın tarih olarak bahsedilen Şişli'nin Lütfü Efendi diye bir zattan. Gerek Milli Mücadele döneminde, gerek Birinci Dünya Savaşı döneminde gerçekten bu şehre bir takım yararlı işler yapmış.
Evet.
İnsanların o günkü sıkıntılı durumlarda o sıkıntılardan çıkması için bir takım çalışmalar olmuş. Devlete yardımlar olmuş. Bunlar hep konuşulan şeylerdi.
Ama biraz açalım onları şimdi çünkü onlar da çok ibret var. Yani Şeyh Edebali'ye geleceğiz, yani oralara kadar dolaşacağız.
Evet.
Konuşacağımız çok şey olduğunu biliyorum ama mesela o bahsettiğiniz <coughs> olayın içeriğini ben bildiğim için mesela bana çok şey ifade ediyor. Mesela diyorsunuz ki milli mücadele yıllarında, Kurtuluş Savaşı yıllarında insanlara çok yardımcı oldular. Yani o zamanlar durumları hali vakti yerinde insanlar.
Evet.
Mesela neler yaptılar? O bir fıkra gibi bir olaylar var ki onları mutlaka Kayserilerin duymasını istiyorum.
Anladım. Şimdi dedeyle en çok insana şu anda Kayseri camiasında uzun yıllar Kayseri merkezde yaşadım diyebilen 70 yaşın üzerindeki hemen her insan Lütfü Dede'yi mutlaka ya tanıyordur yahut da onunla ilgili bu tür şeyleri dinlemiştir ailesinin büyüklerinden.
Evet.
Şimdi buradaki milli mücadele dönemindeki en sıkıntılı günler, bunu maalesef Kayserimizde yerel tarihçilerimiz fazla çalışmamışlar. Ama sağ olsun Marmara Üniversitesi'nden bir hocamız bu konuda bir çalışması vardı. Erciyes Üniversitesi'nde vermiş. Şimdi çok sıkıntılı günler var. O günlerde Kayseri'de işte bir takım yardım cemiyetleri falan kuruluyor ama bunlarla da o sıkıntılar çözülemiyor. Lütfü Efendi'ye bir gün çok zoruna giden bir laf geliyor. Yani çevreden kendi adamları vasıtasıyla. Artık diyorlar o kadar iş çığırdan çıktı ki Kayseri eşrafından namuslu kadınlar dahi bir ilan ekmeğe, yani ilan dediğimiz şey biliyorsunuz hamurla yapılan bir ilan ekmeğe namuslu kadınlar artık kendini satmak durumunda kalıyorlar.
Evet. Yani. Hı hı. Evet.
İşte Lütfü Efendi'nin o gün hayat görüşü fazlasıyla değişiyor. Diyor ki hayır, artık bütün varlığımızda biz buradaki insanlara yardımcı olmak zorundayız. Bu Esenyurt Kartal mevkiinde Şık Tarlası denilen, bazı insanların Şeyh Tarlası diye bahsettiği bir arazi var.
Hı hı.
Buranın arazinin özelliği şehrin kenar mahallelerine çok yakın ve çok büyük bir arazi olması. Hemen buranın sahiplerini çağırıyor, burayı satın alıyor. Satın aldıktan sonra ertesi gün orada bir duvar yaptırma işlemi başlıyor.
Evet.
İşte o dönemde şehrin tellalları vasıtasıyla kimin çalışmaya ihtiyacı varsa gelsin bu duvarda herkese iş verilecek diyor. Ve ondan sonra insanlar burada çalışarak hayatlarını idame ettirmek üzere para kazanmaya başlıyorlar. Ve bütün gelen insanların aynı gün paraları ödenmek kaydıyla.
Şimdi Lütfü Efendi'ye tabii ilerleyen zaman içerisinde bir takım insanlar diyor ki ya burayı işte kendine korumak için yaptırıyordu vesaire gibi böyle rivayetler de oluyor. Tabii 70 dönümün etrafı nasıl böyle bir korunak olur? İş bitme noktasına geldiği zaman buna da bizzat şahit olan insanlar var. İş bitme noktasına geldiği zaman tekrar adamlarıyla geceden veya bizzat inşaata gelerek eğri olmuş duvarlar yıkın şekliyle yıktırarak iş bitmeden uzun bir müddet böyle bir çalışma oluyor. Yani bunu da biz küçük yaşlardayken, ben 8-10 yaşlarındayken birçok yaşlı insan ifade ederdi. Beni gördükleri yerde dedemin hatırına ayrı bir saygı gösterirdi. Bunlar çok güzelliklerdi. Allah rahmet eylesin. Bunu da geçenlerde, yani geçenlerde demiştim, 2004-2005'li yıllarda Osman Coşkun Hocam'la İbrahim Eken Hocam yine sizin televizyonunuzda bir program yapmışlardı. O programda İbrahim Eken Hocam detaylıca anlatmıştı ve bu konuya fazlasıyla değinmişlerdi.
Anlattı. Evet, tabii şimdi ailenin de şimdi durumu çok iyi demiştik yani o vakitler. Zannediyorum bu şeyle uğraşıyorlar değil mi? Posta Tatarı, ondan sonra yani bir Osmanlı ülkesi içerisindeki birçok dağıtım ağında sizin aileniz görevli ve kazançları da oradan kaynaklanıyor değil mi?
Posta, evet.
Büyük ölçüde uğraşıyorlar.
Evet, posta işiyle uğraşıyorlar.
Tabii bunlar çok güzel hatıralar. Yani biz bu hatıraların unutulmasını istemiyoruz açıkçası. Çünkü milli mücadele yıllarında Şişli Lütfü Efendi'nin yapmış olduğu da tabii ki insanlara yönelik büyük bir hayır, büyük yardımseverlik, büyük bir vatanseverlik örneğiydi. Evet, biraz devam edelim Şişli'nin Hayri Efendi'ye ve aile köklerinize.
Şimdi zaten o milli mücadele döneminde Şişli ailesinden 20'li yaşlarda iki tane genç var. Bir tanesi dedemle amca çocukları, Şişli'nin namı der, Şişli'nin Deli Abdurrahman. Onlar amca çocukları. Diğeri de Lütfü Efendi. Yani zaten Şişli'nin Deli Abdurrahman'ın milli mücadelede Haçin'e ilk çıkan müfrezede, burada da kitapta da resmini koymuştuk.
Evet.
Oradaki şeylerde ismi zaten bol olarak sizin de anlattığınız konularda geçiyor Şişli'nin Abdurrahman diye.
Şeyde de var değil mi? Atatürk'ün Kayseri'ye gelişinde yine o ihtiyat sabitleriyle çektirdiği bir fotoğraf vardı.
Tabii.
Siz orada onu da almıştınız zannediyorum.
Evet.
Orada da Şişli ailesinden yine görüşmeler sırasında değil mi?
Evet.
Atatürk'ün görüştüğü Kayseri'nin ileri gelenler arasında yine ailenizden insanlar vardı. Şişli'nin Abdurrahman diye geçiyordu zannediyorum orada.
Evet.
Evet.
Tabii bu dönemde Lütfü Efendi Kayseri eşrafı için bu tür şeyler düşünüyor, bu tür yardımlar yapıyorlar ama bir de devlet için yapılan farklı şeyler vardı. İşte bu tür görüşmelerde rahmetli babaannemden dinlediğim kadarıyla Mustafa Kemal Atatürk Kayseri'ye geldiği zaman bu görüşmeleri de gizli yaparlarmış.
Böyle şeylerden de bahsederlerdi.
Evet.
Yani devlete de çok ciddi nakit paralar vermek durumunda olmuşlar. Bunlar da yaşamışlar.
Evet. Yani gerçekten ama şimdi o konuyla ilgili siz de kitabınızı almışsınız. Biz de yaptığımız çalışmada Atatürk'ün 19 Aralık 1919'da Kayseri'ye gelişlerinde büyük bir memnuniyet var.
Evet.
Yani bazıları bu Kayseri'deki halk arasında anlatılan şeylerden de hareket edilmesi gerektiğini düşünmüyorlar zannediyorum. Yani bu fıkralara, bu hikayelere çok hakim değiller.
Evet.
İşte şeyler falan anlatıyorlar, böyle işte tereddüt hikayeleri falan anlatmışlar ama biz ona katılamadık. Çünkü Kayseri'deki gelişme Atatürk'ü son derece memnun eden bir gelişme oldu.
Tabii, tabii, kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Ve çok köklü ailelerle görüştü ve çok müsbet sonuçlar aldı, değil mi?
Tabii şimdi yine o boyutu da biraz farklı. Kayseri'deki İmamzade ailesi, yani onlar da yine Lütfü Efendi'nin eşi olan Hayriye Hanım, yani babaannemin dayıları oluyor.
Evet, evet.
Atatürk'ün evinde kaldığı Reşit Efendi, işte Atatürk evi olarak bilinen yer Reşid'e. O zaman seçimde belediye başkanı olan İmamzade Mehmet Bey yine babaannemin ortancıl dayısı. İşte mebus olan İmamzade Ömer Mümtaz Bey yine küçük dayısı. Bir de bu tür bağlantılar da var ayrıca.
Yani ben de işte bu sözleri duyunca da mutlu oluyorum. Yani demek ki Kayseri'nin köklü aileleri içerisinde o vakitte Atatürk'ü memnun eden husus budur dememdeki kasıt o zaten. Köklü aile işte Şişlioğlu ailesi, İmamzade gibi diğer Taşçıoğulları falan, onlar mesela değil mi? Orada bir sürü isim geçiyor, zikrediliyor.
Tabii.
Onlar yani bir Kayseri'nin kökü, özü onlar. Onlar Atatürk'e bu derece destek vermişlerse, aynı fotoğraf karesinin içerisinde durmuşlarsa, ondan sonra Kızıklızade Hoca'ya beraber gitmişlerse, ondan böyle güzel laflar, güzel sözler duymuşlarsa, yani ve maddi manevi her türlü şekilde yanınızdayız paşam sözünde bütün Kayseri vermişse, demek ki memnuniyetin sebepleri gayet iyi anlaşılıyor ve sizin anlattığınız hikayeler de bunu doğruluyor.
Tabii. Yani aynı zamanda yine bu Atatürk'ün Kayseri'ye gelmesiyle ilgili kitabımızda yine bir resim olarak koymuştuk.
Evet. Hı hı.
Burada şu anda da küçük yeğenime ismini verdiğimiz Üsteğmen Alaaddin Bey var. Resimde de ok işaretiyle göstermiştim.
Evet.
Burada 33.
Evet.
sayfamızda.
Evet.
Mesela Alaaddin Bey Sakarya Muharebesi'nde şehit oluyor.
Hmm.
Üsteğmen'di. Öyle tabii aile içerisinde daha sonra da devlet büyükleriyle görüşmeler olduğu için mesela bu işe en çok üzülen, ağlayan kişi İsmet İnönü olmuştur.
Evet.
Alaaddin Bey'in çok atak, çok şeymiş. Siperlerde işte şehit olmuş.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Evet. Evet. Peki, sayfa 33'te Bu fotoğraf siz de işaret Yağmurzade Alaaddin Bey en sağda ok işaretiyle demişsiniz.
Evet.
Evet, göstermişsiniz. Peki devam edelim aile üzerine konuşmaya yine.
Şimdi işte gerçekten çok zor günlermiş.
Şişlioğlu ailesi ilgili.
Yani hep bunlar ailemizde anlatılan şeylerdi ama Lütfü Efendi hiçbir zaman paraya değer vermemiş. Yani önemli olan ülkenin kurtulması. Hatta şu benim çok hoşuma giderdi. Kitabıma da onu bahsettim. Bu Şişli'nin Abdurrahman amcanın oğlu Saadettin amca vardı. O da yakın tarihte rahmetli oldu. 90 yaşlarında falandı. Şimdi bana ilk anlattığı zaman ben de inanmadım. Kendisi de o şekilde söyledi. Ya ben de inanmadım ama en az o ihalede bulunmuş onlarca insanlardan dinledim dedi. Yani mesela yine 1915'li yıllarda bir posta ihalesi oluyor. Devlet bunu ihaleli verilmiş işte müteahhitlere.
Evet.
Şimdi bir takım o zaman uyanık insanlar kendilerine bir çevre yapmışlar. Onlarla beraber Lütfü Efendi demişler, tehdit edelim. İşte ondan para sızdıralım. Zaten onlar tek başına alıyor ihaleyi. Böyle bir olay olmuş. Lütfü Efendi adamlarını göndermişler. Lütfü Efendi kapıda karşılamış, misafir etmiş. Bunlar durumu anlatmışlar. Lütfü Efendi anladım demiş. İhaleye gelin, ihalede görüşelim. Neyse bunlar toplu olarak ihaleye gelmişler. Lütfü Efendi de aynı gün ihalede bulunmuş. Şimdi tabii bunların gayesi almak falan değil. İşte her dönemde yaşadığımız gibi bir takım olumsuz şeylerden faydalanmak. Neyse bunlar tutmuşlar. Lütfü Efendi ilk başta ihale belli bir rayiçten açılmış. Lütfü Efendi indirim yapmış. Bunlar da alaylı bir tavırla biraz daha indirmişler o fiyatın üzerinden. Tabii Lütfü Efendi yine kendini bozmamış. Birazcık daha indirmiş. Bunlar tabii biraz alaylı tavırla işte biz alacağız ihaleyi havasında biraz daha indirirken Lütfü Efendi ayağa kalkmış, sıfır demiş.
Sıfır. <laughs>
Şimdi şaşırmışlar tabii. Yani böyle bir şeyin olması mümkün değil demişler.
Evet.
Daha sonra tabii Lütfü Efendi demiş ki efendiler bu sene artık devlete meccanen yapmak istiyoruz. Bedelsiz olarak yapacağız deyince olay açıklığa kavuşmuş. Fakat işin enteresan tarafı öyle bir şey ki tabii bunu tarih kayıtları inşallah bir takım arşivlerimizde tamamen açıldığı zaman bunları da görebileceğimizi zannediyorum.
Evet.
Yani inşallah bunlar hep açığa çıkacak, göreceğiz. Yani güzellikler. Fakat Lütfü Efendi Saadettin amca'ya anlatmış yine. O dönemde demiş biz devlet için bu işleri bedava yapmıştık ama o yıl çok para kazandık demiş. Tahmin ederim bu işte kesinlikle Ermeni soykırım falan böyle bir şey söz konusu değil. Yani bunların taşımasıyla ilgili olan bir şey. Devlete yapılan işlerden para kazanılmamış, hiç para alınmamış ama böyle bir taşımalar falan olmuş. Bunlar da çok güzel şeyler. İnşallah gelecekte tarihimizi farklı boyutta aydınlatacaktır umuyorum.
Ya tabii tabii yani belki dediğiniz doğru, yani devlette o sırada para almadılar ama taşımacılık işinin kendiliğinden doğan, ticaretin kendi ruhundan kaynaklanan Kazançları vardı ve zaten bu ihale meselesi de çok güzel bir hikaye aslında. Yani insanların kendine güveninin de bir kanıtı, vatanseverliğinin de bir kanıtı. Yani devlete her zaman her iş para karşılığı yapılmaz. Ondan sonra zamanı geldiğinde sıkıntılar da beraber çekilir.
Tabii.
Öyle değil mi? Asıl mesele o. Vatandaş olarak bu memleketin nimetini de beraber yemek lazım. Külfet geldiği zaman, sıkıntı geldiği zaman da onun da beraber bölüşülmesi gerektiğine dair bir işaret. Şimdi bunlar tabii bugün için sosyal olaylar, yani hep yorumlanması gereken şeyler. Biz hep bunları yazıyorduk. Mesela kriz var, şu var, bu var. İş adamlarına diyorduk ki sıkı durun, sağlam durun.
Evet.
İşçilerinizi hemen kapının önüne koymayın.
Evet.
Herkes bir ekmek taşıyor. Herkes bir rızık götürüyor dediğimiz zaman biz mesela özel sektörümüzü Şişli'nin Lütfü Efendi gibi sağlam bulamadık. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Niye? Çünkü yani çabuk ürküyorlar, çabuk çekiniyorlar ama bakın o duvar hikayesi bir örnek. Bakın bugün bir ihaleye girip de taşıma ihalesinin sıfır demesi gerçekten çok ciddi örnekler ve büyük vatanseverlik örnekleri. Bazen iş adamının da demek ki ya bunlar, bu örnekler duyulsun diye üzerine basa basa söylüyorum. Taşın altına elini koyacak, memleket meselelerinde sapasağlam duracak.
Evet.
Hemen öyle kaçmak, göçmek yok. Evet.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Devam edelim. Yine aileyle ilgili güzel şeyler dinliyoruz. Yine sizlerden rica ediyoruz.
İşte zaman içerisinde farklı yorumlarla anlatılan şeyler vardı.
Evet.
Yani Lütfü Efendi'nin iflas etmesiyle ilgili, şimdi iflas etme meselesi değil Burhanettin Bey. Onun problemi şuradan kaynaklanıyormuş. Eski dönemlerde yani çek senetten ziyade bir esnafın başka bir büyük tüccardan alışveriş yapabilmesi için o şehrin sözü geçen büyük tüccarın kefil olması istenilmiş.
Evet, evet.
İşte maalesef bu yine milli mücadele zamanında ve öncesinden gelen bir takım bağlantılarla çok kefillik borcu varmış.
Kefillik var. Evet, evet.
Ama işte bu kefillik borçlarına Lütfü Efendi her ne kadar böyle her şeye göğüs germeye çalıştıysa da alacaklı olanlar durmak istememişler. Hemen parayı istemişler. Hemen parayı isteyince Lütfü Efendi tabii nakit tükenmiş bu arada. Bütün bu gayrimenkul olarak mal varlıklarını elden çıkararak o işleri de temizlemiş. Zaten onun için para da çok şey ifade etmiyormuş. Bununla ilgili de Saadettin amca yine şey anlatmıştı. 1940'lı yılların sonu, 46-45 herhalde Ahmet Emintan Bey varmış.
Hı hı.
Bilirsiniz.
Evet, evet, evet.
O kendisi bir piyes yapmış. Aslında Lütfü Efendi bu tür yerlere gitmezmiş. Yani onun biraz kendi düşüncesiyle şeymiş. Fakat Ahmet Emintan'ı çok severmiş. O da ikna etmiş. Beraber gitmişler. Meğer o piyesinde şey yapmış. Lütfü Efendi'nin bu dönemini konu alan bir piyes yapmış Ahmet Emintan Bey.
Oo, evet.
Daha sonra da şeref konuğu olarak sahneye çıkarmış. İşte sormuş yani efendim yani bu kadar büyük bir servetiniz vardı. Bunu yok ettiniz, ne düşünüyorsunuz? Lütfü Efendi en güzel cevabı orada vermiş. Demiş ki çok şükür bakın dimdik ayaktayız. Yani önemli olan bu demiş. Şerefimizle, onurumuzla buradaysak öbür şeyin hepsi gelip geçici.
Evet, evet, evet. Şimdi kitabınızın 28. sayfasında şimdi bu Lütfü Efendi borçlanmasının sebebi nedir? Onu ifade ettiniz. Kefillik meselesini anlattınız ama hemen altında biraz önce detaylandırırsınız diye beklediğim bir konu. Diyorsunuz ki burada Lütfü Efendi'nin Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile özel gizli görüşmeleri var dediniz ama içeriği hakkında çok fazla detay vermediniz.
Evet.
Burada daha fazla detay gözüküyor. Ondan sonra biraz bundan bahsedebilir miyiz? Yani ne görüşmüşler? Mesela burada biz bazı özel görüşmeler yaptığına dair bilgilere sahibiz Atatürk'ün. Mesela geceler kaldığı iki gece içerisinde ondan sonra gündüz görüşmelerinden haberdarız da gece ne görüştüğünü bilmiyoruz.
Evet. Evet.
<laughs> Yani orada da çok belirli ifadeler yok biliyorsunuz.
Evet.
Tanıklar işte Kayseri eşrafından diyor bazı kimselerle diyor gece görüşmesi yaptı. Evet, bunlardan birini öğreniyoruz ki bunlardan biri Şişli Lütfü Efendi.
Tabii Atatürk'ün sonraki geldiklerinde de görüşmeler olmuş.
Devam etti.
Tabii Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk geldiği en son dönemki şeyinde Lütfü Efendi'nin sıkıntılarına vakıf olmuş. Ve çok üzülmüş. Yani, tabii geçmişi çok iyi bildiği için hatta Ankara'da bir handan bahsederler. O handa çok dükkanlı bir yermiş. Lütfü Efendi demiş ki bura senin artık bundan sonraki geçimin için olsun. Lütfü Efendi onu da istememiş. Paşam o zaman bir değeri kalmaz. Onu da istemiyorum demiş. O da kapatmış. Yani bazı şeylerin de çok fazla detaylanmasını istemezlermiş. Çünkü yani bizim ailenin birinci derecede yaptıkları iş Allah rızası için olduğu için yani ön planda duyulmasını çok fazla istemezlermiş.
Evet, evet.
Mesela o zaman hayır cemiyetleri varmış. Bu Necmettin Çalışkan Bey'in yazdığı Kayseri Belediyesi kitabında da bahsediyor. Orada Şişli'nin Abdurrahman'dan da bahsediyor.
Evet. Evet.
Yani yapılan hiçbir iş açığa verilmezmiş. Yani insanlar rencide olmasın diye. Mesela yardım yapılacak bir aile önceden tespit edildikten sonra akşam gizlice oraya erzaklar bırakılır. Kaçarcasına kapıyı terk eder giderlermiş. Yani insanlar bilmezmiş bunu. Dolayısıyla birçok şeyimizde o çerçevede yani gizli kalmış. Bu da daha güzel bir şey.
Yani evet, siz sadece üstü kapalı olarak ifade ediyorsunuz. O yine çok fazla <laughs> detay vermediniz.
Ondan sonra gerçekten milli mücadeleye değil mi, ciddi manada bir yardımları söz konusu aile çevrenizin. Atatürk'ün aslında Ankara'daki yeri teklif etmesinin sebebi de bir şey değil, yani bir himmet olarak falan düşünülmesin.
Tabii, tabii, tabii.
Tam tersine o yardımın acaba bir bölümünü aileye tekrar iade edebilir miyiz de ailenin durumuna bir katkı sağlayabilir miyiz hesabıyla yapılmış bir hadise olarak düşünüyoruz. Haklısınız, çok da doğru söylüyorsunuz. Çünkü hayır işlerinin de gizli kapaklı yapılması lazım. Öyle televizyon ekranlarında falan yapılanların yani bazen görüyorum, yani bilmiyorum Hayri Bey siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani özellikle Ramazan ayı gelince korkunç bir manzara. Ekmek dağıtırken o koca koca adamlar ekran karşısına gidiyor, vatandaş orada filesini uzatıyor, içine iki tane ekmek koyuyorlar falan. Ya buraya kameraların ne işi var orada?
Yani siz daha iyi biliyorsunuz.
<laughs> Neyse şimdi bir reklam arasına geçelim.
Peki.
Reklamlardan sonra efendim Hayri Şişlioğlu'yla sohbetimiz devam edecek.